Merhaba değerli arkadaşlar. Artık 2023 KPSS'ye hazırlıklara başlayalım dedik. Yavaş yavaş hazırlıklara başlıyoruz tarihten. Özellikle kardeşler terimleri bilmenizde fayda var. Tarih terimleri, tarihin kalbi, gözü, zihni, beyni, artık ne diyorsanız o. Terim olmadan tarih olmaz. Her branşın kendine ait terminolojisi var. Tarihin de kendine özel terminolojileri var. Biz bunları bilerek daha emin adımlarla ilerleyeceğiz. Cümle içerisinde bu tarz sorular geliyor. İşte bir metin veriyor. Bu metinde hangisinden bahsedilmiştir, bahsedilmemiştir tarzında soruyor. O yüzden bu terimleri bilirsek oldukça fazla işimize yarayacaktır. Başlayalım ilk terimimizle. İlk terimimiz kut. Kut, yönetme yetkisinin Tanrı tarafından bir hanedana ya da diğer bir ifadeyle bir sülaleye verilmesidir. Örneğin Osmanoğulları sülalesi, Selçukoğulları sülalesi, Karamanoğulları sülalesi gibi bu sülale ancak ve ancak hükümdar çıkarır. Bu sülaleler dışında hiçbir sülale hükümdar çıkaramaz. Buna dikkat edelim değerli kardeşler. Bir de veraset var. Veraset nedir? Veraset yönetme yetkisinin kan yoluyla babadan oğula geçmesidir. Ki bu oğul 5 tane ise 5'ine geçer, 3 tane ise 3'üne geçer, 1 tane ise 1'ine geçer. Örnek vermek gerekirse Yıldırım Beyazıt'ın çocukları İsa, Musa, Mehmet, Süleyman, Kasım, Çelebi, Mustafa Çelebi, bunların hepsinin ülkeyi yönetmeye yetkisi vardır. Yine Yavuz Sultan Selim'in oğlu Süleyman'ın da tek oğlu olduğu için onun da yönetme yetkisi olur değerli kardeşler. Buna dikkat, veraset yönetme yetkisinin babadan oğula geçmesi. Diğer bir tarih terimimiz ise cihan hakimiyeti. Cihan dünya anlamına geliyor arkadaşlar. Dünyanın tamamına hakim olmayı hedefleriz. Bu hakimiyetin diğer bir ifadesi ise nizam-ı alemdir. Yani dünyaya düzen vermektir. Dünyaya barışı, adaleti, hoşgörüyü hakim kılmaktır. Bu ülkü İslamiyet'ten önce olduğu gibi Türk İslam devletlerinde de devam etmektedir. Yani bu ülkü Hunlar'da varken Karahanlılar'da, Selçuklular'da ve Osmanlı'da da cihan hakimiyeti ülküsünü görürüz. Fatih Sultan Mehmet şöyle bir ifade kullanır örneğin, dünyanın merkezini İstanbul yapacağım der. Yani cihan hakimiyeti fikrini güttüğünü söyleyebiliriz. Gökyüzü kubbemiz olsun deriz ki gökyüzünün kubbemiz olması bütün cihana hakim olmayı ifade eder. Bununla birlikte karıştırdığımız bir terim var, o da cihat. Arkadaşlar cihat İslami bir ifade. İslam uğruna yapılan her türlü faaliyetin karşılığı cihattır. İslamiyet'i yaymak amacıyla eğer bir faaliyete girişiyorsanız bunun adı cihattır. İslamiyet'ten önceki dönem Türk devletlerinde, Türk topluluklarında cihat anlayışı olmaz. Çünkü adamlar Müslüman değil.
Karahanlılardan, İtil Bulgarlarından itibaren cihat anlayışını görürüz. Gaza ise İslam uğruna yapılan savaşlardır arkadaşlar. İslam uğruna yapılan savaşlar gaza olur. Örneğin Osmanlı Bizans'la savaşır, bu gazadır. Selçuklu Bizans'la savaşır, bu gazadır. İki Türk devletleri birbiriyle, Müslüman iki Türk devleti birbiriyle savaştığında bu gaza olmaz. Bunu biz cihan hakimiyetiyle açıklamamız gerekir. Şimdi bu terimler oldukça çok çıkar sınavlarda. Bunun dışında İslamiyet öncesinde diğer bir terimimiz ise kurultay. Yönetme yetkisini Tanrı bir hanedana vermişti, bir sülaleye vermişti. Biz buna kut diyorduk. O sülale ülkeyi yönetirken bir meclisten fikir alır. Bu meclise de biz ne diyoruz? Kurultay diyoruz. Kurultayın diğer adı toy ya da kengeştir değerli arkadaşlar. Bütün devlet meseleleri kurultayda görüşülür ve karara bağlanır. Tabii kurultayın olağan başkanı, doğal başkanı tabii ki hükümdardır. Hükümdar kurultaya başkanlık etmediğinde onun yardımcısı aygucu dediğimiz vezir niteliğinde bir görevli kurultaya başkanlık eder. Hocam kurultayda dini meseleler görüşülür mü? Görüşülür kardeşlerim. Kurultayda dini, siyasi, sosyal, askeri, kültürel, savaş, barış her türlü devlet meselesi görüşülür. Ve hükümet de vardır ki arkadaşlar eski dönemde hükümete Ayuki denir. Dikkat edin, hükümete Ayuki denir. Hükümdarın ünvanı Han'dır, Hakan'dır, Kaan'dır. Ve devleti yöneten hükümdarın yardımcısı şekliyle ona devlet görevinde yardımcı olan kişi ise, kurultaya başkanlık edebilecek kişi ise Aygucu dediğimiz vezir niteliğinde kişidir. Değerli kardeşlerim, bu terimler dışında biraz da dini terimlerden bahsedelim. Sınavda bol bol çıkan dini terimler. Bunlardan birisi kurgan. Kurganın kelime anlamı şu andaki Türkçe karşılığı korunan yer anlamına gelir. Kurgan oda biçiminde mezarlardır. Bu oda biçiminde mezarlarda eşyaları görebilirsiniz. Bunun nedeni ise öbür dünya inancıdır, ahiret inancıdır. Mezarların içerisinde halılar, kilimler, altından takılar, süs eşyaları, savaş araç ve gereçlerini görmemiz mümkündür. Örnek vermek gerekirse Hunlardan kalma Pazırık halısı bir kurgan buluntusudur değerli kardeşlerim. Yine bazı kaynaklarda Hunlardan, bazı kaynaklarda da İskitlerden diye geçen altın elbiseli adam zırhı da yine kurgan buluntusudur. Kurganlar oda biçiminde mezarlardır. İçinde eşyaları görebiliriz ve kurganlar İslami dönemde terk edilmiştir.
Yine diğer önemli bir terim ise balbal. Eski Türkler öldürdüğü düşman sayısı kadar mezarının başına heykelcik diker. Biz bu heykelciklere balbal diyoruz değerli kardeşler. Öldürdüğünüz düşman sayısı kadar dikilir balballar. Tabii o kişinin, ölen kişinin kahramanlığını, yiğitliğini, alplığını gösteren oldukça önemli unsurlardır. Biz balbalları Türkistan'da, Orta Asya'da, Kafkaslar'da, Avrupa'nın doğusunda ya da diğer bir ifadeyle Karadeniz'in kuzeyinde görebiliriz. Lakin Anadolu'da Türkler Müslüman olduğu için biz Anadolu'da kurgan örneklerine ve balbal örneklerine rastlayamayız dersek daha doğru olur. İstisnai olarak rastlayabilir miyiz? İstisna olarak rastlayabiliriz ama genel olarak rastlayamayız. Bunlara dikkat edin. Yine diğer önemli terimlerimiz neler değerli kardeşlerim? Eski Türklerin sosyal yapılanması. Bu da çok önemlidir bizim için. Nedir bu sosyal yapılanma değerli kardeşler? Türkler şu şekilde sosyal örgütlenmeye girmiştir ki bu örgütlenme günümüzde de büyük oranda korunmuştur. Oguş dediğimiz aile. Anne, baba ve çocuklardan oluşan çekirdek ailenin eski Türklerde karşılığı oguştur. Ve ailelerin birleşmesiyle karşımıza uruk dediğimiz sülaleler çıkar. Sülalenin eski dildeki karşılığı uruktur. Şu andaki soyadınız. Aynı zamanda sülalelerimiz birleşir. Sülaleler birleşir, akraba sülaleler birleşir ve boyu ya da diğer bir adıyla kabileyi aşireti oluşturur ki ben Ramazan Bekmezci olarak Avşar aşiretindenim değerli kardeşler. Aşiretlerimiz birleşir. Örneğin Kayı, Kınık, Döğer, Çepni, Bayat, Avşar ve diğer aşiretler bir araya gelirler ve bu sefer de budunu ya da diğer bir ifadeyle bodunu milleti oluştururlar. Milletin siyasi gücünü ise devlet dediğimiz il teşkil eder. En küçük sosyal birimimize dikkat edin, oguştur, ailedir. En büyük siyasi organizasyonumuz ise il, el yani devlettir. Türklerin töresinde şöyle bir söz geçer değerli kardeşlerim. Türk atasözüdür bu. İl gider, töre kalır. Yani devlet gider, töre kalır. Peki töre nedir? Töre eski Türklerde sosyal ve siyasi hayatı düzenleyen, yazılı olmayan hukuk kurallarının tamamıdır. Töre dediğim gibi il gitti, töre kaldıysa devletlerimiz yıkılsa dahi Türk'ün töresi varlığını korumuştur. Ki töre İslami dönemde de karşımıza örfi hukuk olarak çıkmaktadır. Hatta Türkçülüğün esaslarının yazarı Ziya Gökalp, Türk'ü töreli olarak ifade eder değerli kardeşlerim. Şimdilik verebileceğim temel terimler bunlardı. Diğer terimlerde görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.